AK Parti sekizinci Olağan Büyük Kongresi Ankara Arena Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirildi. Kongrede bin altmış yedi delegeden bin beş yüz kırk yedisi oy kullanırken Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bu oyların tamamını alarak yeniden AK Parti Genel Başkanı seçildi. Kongrede Merkez Karar ve Yürütme Kurulu, Merkez Disiplin Kurulu ve Genel Merkez Parti İçi Demokrasi Hakem Kurulu listeleri de belli oldu. Buna göre M K Y K listesinde Abdülkadir Develi, Abdurrahman Akyüz, Ahmet Baha Öğütken, Ahmet Balkıymaz, Ahmet Büyükgümüş, Ahmet Mücahit Arınç, Ali İhsan Yavuz, Ayşe Keşir, Aziz Babuşçu, Belgün Uygur, Cengiz Sokman, Çiğdem Karahasan, Derya Ayaydın, Dursun Ataş, Efkan Ala, Erkan Kandemir, Eyüp Kaltayınan, Fahrettin Yaşi, Fatih, Sadullah Selman, Fatih Şahin, Fatma Betül Sayan Kaya, Fatime Zehra Şener, Gökhan Diktaş, Halit Yerebakan, Hamza Ata, Hasan Basri Yalçın, Hayati Yazıcı, Haydar Ali Yıldız, Hilal Kalyoncu Koç, Hilmi Türkmen, Hülya Terzioğlu, Hüseyin Yayman, İdris Nebi Hatipoğlu, İsmet Gergerli, Kürşat Zorlu, Mahir Ünal, Mehmet Kırmızı, Mehmet Umut Tuncer, Melek Duman, Menderes Mehmet Tevfik Türel, Mesut Özil, Muhammed Faruk Acar, Mustafa Demir, Mustafa Elitaş, Mustafa Hulki Cevizoğlu, Mustafa Nedim Yamalı, Mustafa Özkan, Mustafa Şen, Naim Makas, Nihat Zeybekçi, Nilhan Ayan, Osman Gökçek, Ömer Çelik, Ömer Faruk Besi, Ömer İleri, Ömer Sertar, Önder Matlı, Saadettin Hülagu, Selçuk Sümer, Serap Yazıcı Özbudun, Serpil Kavrak, Sevan Sıvacıoğlu, Sevilay Tuncer, Seyithan İşsiz, Temel Başalan, Türk İslam Karakoç, Ümit Arman Sonay, Ünal Karaman, Veli Arslan, Yusuf Ziya Yılmaz, Zafer Sarıkaya, Zakir Avşar, Ziya Serdar Kılıç yer aldı. M K Y K yedek üyeleri ise şu isimlerden oluştu: Arzu Selin Günaydın, Ayşe Nur Nacar, Barış Özerel, Burhan Çakır, Şevki Şar, Mücahit Yanılmaz, Fatime Yurtseven, Muhammed Emin Saraç, Cansız Yılmaz, Cansın Yılmaz Yaşar, Emre Cemil Ayvalı, Davut Coşkun Şiviloğlu, Büşra Ergenç, Ceren Tuncer, Fehmi Küpçü, Jülide İskenderoğlu, Ensar Topçu, Serpil Yılmaz, Mahmut Emin Mavlu, Mahmut Emin Mollaoğlu, Funda Ozan Akyol, Harun Armağan, Harun Çelik, İsmail Kaya, Kasım Bostan, Mehmet Ali Kurt, Mehmet Ali Okur, Mehmet Karabay, Mehmet Umur, Muhammed Ali Uçar, Murat Çiçek, Mustafa Hasgül, Mürsel Çavdar, Cemal Bekle, Ömer Arvaz, Sevda Sena Tağlı Akdemir, Şebnem Koçakelçi Ergörmüş. Öte yandan Merkez Disiplin Kurulu, Genel Merkez Partici Demokrasi Hakem Kurulu ve Siyasi Erdem ve Etik Kurulu listeleri de belli oldu. Bu kapsamda Merkez Disiplin Kurulu asıl üye listesinde Abbas Aydın, Ayşe Deniz Çelik, Büşra Koyuncu, Cemal Sarıhan, Mehmet Sarı, Melek Çiçek, Mir Sedrattin Karahan, Muaz Ergezen, Muhammed Ali Yılmaz, Ömer Faruk Sevgili, Salih Çetinkaya, Saliha Dönmez, Sena İşbirliği, Zahir Soğan'da, Zeynep Gül Yılmaz olarak belirlendi. Genel Merkez Parti İçi Demokrasi Hakem Kurulu listesinde Ahmet Gül, Hüseyin Bürge, Suat Pamukçu oldu. Siyasi Erdem ve Etik Kurulu asil üye listesinde Hüseyin Özbakır, İffet Bolat, İsmail Cenk Diberoğlu, Sebahattin Karakale ve Serap Yaşar yer aldı.
AK Parti'nin bugün yapılan sekizinci Olağan Büyük Kongresi'nde mevcut M K Y K üyelerinden otuz dokuz kişi listede yer almadı. M K Y K'ya yeni giren isimler şöyle: Abdülkadir Develi, Abdurrahman Akyüz, Ahmet Bağ Öğütken, Ayşe Keşir, Cengiz Tokmak, Cihat Terzioğlu, Derya Ayaydın, Dursun Ataş, Eyüp Kadir İnan, Fatih Sadullah Selman, Fadime Zehra Şener, Gökhan Diktaş, Halit Yerebakan, Haydar Ali Yıldız, Hilal Kalyoncu Koç, Hilmi Türkmen, Hüseyin Yayman, İdris Nebi Hatipoğlu, İsmet Gergerli, Kürşat Zorlu, Mehmet Kırmızı, Melek Duman, Mesut Özil, Muhammed Faruk Acar, Mustafa Demir, Mustafa Hülke Cevizoğlu, Mustafa Nedim Yamalı, Mustafa Özkan, Naim Makas, Nihal Ayan, Osman Gökçek, Saadettin Hilagu, Selçuk Sümer, Serap Yazıcı Özbudun, Seyithan İşsiz, Temel Başalan, Ünal Karaman, Veli Hasan, Zakir Yavşar. M K Y K'de yerini koruyan otuz altı isim ise şöyle: Ahmet Bilal Kıymaz, Ahmet Büyükgümüş, Ahmet Müşahit Arınç, Ali İhsan Yavuz, Aziz Babuşçu, Belgin Uygur, Çiğdem Karaaslan, Efkan Ala, Erkan Güral, Erkan Kandemir, F. Fahrettin Yahşi, Fatih Şahin, Fatma Betül Sayan Kaya, Hamza Ata, Hasan Basri Yalçın, Hayati Yazıcı, Hülya Terzioğlu, Mahir Ünal, Mehmet Umut Tuncer, Menderes Mehmet Tevfik Türel, Mustafa Elitaş, Mustafa Şen, Nihat Zeybekçi, Ömer Çelik, Ömer Faruk Besli, Ömer İleri, Ömer Serdar, Önder Matlı, Serpil Kavrak, Seven Sıvacıoğlu, Sevilay Tuncer, Türk İslam Karakoç, Umut Arman Sonay, Yusuf Ziya Yılmaz, Zafer Sarıkaya, Ziya Serdar Kılıç. AK Parti'ye yeni katılan milletvekilleri M K Y'ye girdi. İYİ Parti'den istifa etmesinin ardından AK Parti'ye katılan milletvekili Kürşat Zorlu, Ünal Karaman, Dursun Ataş, İdris Nebi Hatipoğlu ve Seyithan İşsiz ile Gelecek Partisi'nin istifa eden Mustafa Nedim Yamalı ile Serap Yazıcı Uzbudun. AK Parti M Y K'nın yeni üyeleri oldu. Eski Beyoğlu Belediye Başkanı Haydar Ali Yıldız ile eski Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen'e de M K Y K'de yer aldı. Öte yandan Türkiye Kung Fu Federasyon Başkanı Vekili Abdurrahman Akyüz, İletişim Profesörü Zakir Avşar ve eski futbolcu Mesut Özil de M K Y K'de yerini buldu.